Hepinize sevgiler arkadaşlar. 15 Şubat Pazartesi günündeyiz. Haftanın ilk günündeyiz. Ne gibi astrolojik etkiler var? Hepsinin üzerinden geçelim. Ay tüm gün Koç burcunda ilerleyecek arkadaşlar. Ay Koç burcunda olduğu zamanlarda risk alıp cesaret göstermek, harekete geçmek, üstlendiğimiz sorumlulukları hızlı bir şekilde yerine getirmekle ilgili oldukça motive hareket edebiliriz. Fakat gölge yönleri olarak aşırı hızlı hareket etmek kaynaklı bir takım sakarlıklar, kazalar veya sabırsızlıklar, böyle her an böyle bir tartışmaya veya kavgaya girecekmiş gibi bir ruh hali hepimizin üstüne çökebilir diyelim. Etkileşimsel anlamda neler var? Sabah 8 sularında Venüs'ün transit ay düğümleriyle pozitif etkileşim var arkadaşlar. Bu çok güzel bir etki. Venüs Kova burcunda içinde bulunduğumuz süreçte transit ay düğümleri de Yay ve İkizler ekseninde yer alıyor. Dolayısıyla hani özellikle iletişim konuları, bilgi alışverişi, eğitim meseleleri, hayata geçirmek istediğimiz iş ve projeler, özellikle işin içerisinde dijital teknoloji, internet varsa mesela bunları hayata geçirmekle ilgili oldukça güzel etkiler söz konusu olabilir, fırsatlar elde edebiliriz. İşte Venüs de Kova burcunda, burada özellikle yetenek ve becerilerimizi sergilemek, kendimizi daha özgür hissettiğimiz alanlarda kendimizi daha net ifade edebilmek konuları ön plana çıkacaktır. Buralarda biraz daha başarıyı elde edebiliriz gibi duruyor. Sabah 8.30 sularında Ay'la Mars arasında ve Ay'la Satürn arasında, özür diliyorum arkadaşlar. Ay'la Satürn arasında pozitif etkileşim var. Satürn de Kova burcunda. İkisi arasındaki pozitif etkileşim aslında üstlendiğimiz sorumlulukları yerine getirmek konusunda daha kolay akışları, yaşça tecrübe anlamında bizden deneyimli kişilerin desteğini beraberinde getirebilir. Özellikle dediğim gibi hani Kova burcunu simgeleyen internet, teknoloji, bununla alakalı ne bileyim Bitcoin vesaire gibi hani belki oradaki o elektronik para birimleriyle alakalı da şanslı bir süreç sayılabilir. Akşam saat 20 sularında ise Ay'la Merkür arasında pozitif etkileşim var. Merkür retro pozisyonda, her ne kadar retro da olsa burada özellikle iletişimlerimizde kendimizi daha net ifade edebilmek, daha öncesinde hayata geçirmek istediğimiz ama başaramadığımız bir takım iş ve projelere konsantrasyonumuzu vermek veya oradaki arızaları ortaya çıkartmak konusunda oldukça destekleyici bir etki ortaya çıkacaktır. Akşam saat 21.30 sularında ise Ay ile Jüpiter arasındaki pozitif etkileşim devrede olacak arkadaşlar. Bu da manevi anlamda kendimizi huzurlu hissedebilmeyi, parasal ve finansal konularla alakalı daha şanslı akışları yakalayabilmeyi beraberinde getiriyor. Egosal anlamda, duygusal anlamda kendimizi daha net ifade edebileceğimiz, kendimize güvenimizin tam olarak yerinde olacağı bir süreç olacaktır. Pazartesi günü gelen etkiler bu şekilde. Tüm etkiler pozitif yönlü arkadaşlar. Umuyorum tüm pozitifliğiyle gelsin. Sizin için de harika bir gün olsun inşallah. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.